Merhaba arkadaşlar, ben Zühtü AKSOY. Bu görsel dersimizde dd ile imaj almayı ve ardından dd ile alınan RAW yani ham imajları Linux sistemlerde nasıl mount edeceğimizi sizlere anlatmaya çalışacağım. Şu an sisteme bağladığım bir flash belleğim var burada. İçinde şu an gördüğünüz gibi resimlerim var. Şu an dd ile imajı nasıl alınır bunu görelim. Öncelikle Linux'taki bazı yapılardan bahsetmek istiyorum. Linux sistemlerde her şey bir dosyadır. Bunu çok kez duymuşuzdur. Şu an device klasörünün altına giriyorum. Root dosya sistemindeki device klasörü yani dev klasörünün altına girdiğim zaman burada Linux'un şöyle bir özelliği var. Sisteme bilgisayarınızdaki aygıtlar burada bir dosya ile sembolize edilir. Mesela örnek olacak verecek olursak mesela CD ile başlayan diskler. Sabit diskler ve depolama birimleri SD ile başlar. Ve birinci disk SDA, ikinci disk SDB, üçüncüsü SDC ve bu şekilde SD halinde devam eder. Ve disklerin partitionları da yine SDA yani birinci diskin birinci partition'ı SDA1, ikincisi SDA2 şeklinde görünür ve böyle devam eder. Peki biz flash belleğimizin dosya sisteminde hangi dosya ile sembolize edildiğini nasıl anlayacağız? Bunun için şu komutu kullanmamız gerekiyor. Fdisk komutu. Fdisk bir programdır arkadaşlar. Birçok görev var ama ben sadece şu an listeleme özelliğini kullanacağım. Sudo fdisk -l. Fdisk programını yönetici yetkileriyle çalıştırmanız gerekiyor, doğru sonuç alabilmek için. Şu an disklerimin bilgilerini bana listeledi. Şu an dev SDA benim birinci diskim, SDB ikinci diskim ve SDC son bağladığım benim flash belleğim. Şu an flash belleğimin dosya sisteminde device dev klasörünün altındaki SDC dosyası ile sembolize edildiğini görmüş oldum. Linux'ta şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bu sembolize edilen bu dosyadaki aygıt yani flash bellek dosya sisteminde bir klasöre bağlanıyor. Yani mount ediliyor. Peki nereye mount edildiğini nasıl göreceğiz? Bunun için de df komutunu kullanıyoruz. Df'in çıktısı bu şekilde. Mesela benim şu an dev sdc1 yani flash belleğimin birinci partition'ı şu an bir partition görünüyor üzerinde. Birinci partition'ı media test klasörünün altına mount edilmiş yani bağlanmış. Ama masa üstünde bu görünüyor. Bu otomatik yapılan bir işlem. Hemen bakalım buna. Şu an medyanın altına test klasörü. Şu an flash belleğimin içeriği burada görüyoruz. Yine aynı şekilde masa üstünden açıyorum. Yine içeriği burada görünüyor. İçinde bazı resimler var.
Şimdi flash belleğimin dosya sistemindeki sembolize edildiği dosyanın adını öğrendiğime göre şu an dd ile imaj alma işlemini başlatabilirim. Dd kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Dd if eşittir deyip kaynağı, yani dev sdc, yani flash belleğimin kendisini veriyorum. Eğer sdc1 dersem sadece flash belleğimin o partition'ının imajını alır. Sdc dersem içindeki her şeyin birebir kopyasını alır. Off diyoruz ve nereye kaydetmek istiyorsak, mesela ben masa üstüne kaydetmek istiyorum. Desktop test.img. Basit kullanım bu şekilde. Dd ile dev sdc'de sembolize edilen flash belleğimin imajını masa üstündeki test img dosyasına almasını sağlayacağım. Burada bir önemli nokta var arkadaşlar. Dd çıktı vermez. Dd programı çalıştırdığımız zaman bize herhangi bir bilgilendirme yapmaz. Yani bir verbose özelliği yoktur. Onun için çalıştırdıktan sonra herhangi bir şey olmadığını gördüğünüz zaman çalışmadığını düşünerek durdurmayın. İşlem arka planda devam edecektir. Çalıştırıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi dd'yi çalıştırdım. Masa üstüme dikkat ederseniz şurada test img dosyası oluştu. Ancak herhangi bir hareket, herhangi bir çıktı ve bilgi bize vermiyor. Verbose özelliğinin olmadığını söylemiştim dd'nin. Ama dd'den verbose olmanın, yani çıktı almanın, bir progress göstermenin bazı yolları var. İlerleyen videolarda bunu da göstereceğim. Şu an imaj alma işlemi biraz uzun süreceği için videomu donduruyorum. Evet arkadaşlar, dd imaj alma işlemini bitirdi. Şu anda gördüğümüz gibi işlem bittikten sonra bize bir bilgilendirme yaptı. Ne kadar kayıt alındığını ve hangi hızla alındığını gösteren bir bilgilendirme. Şu an masa üstünde imaj dosyamız oluştu. Bu imaj dosyası flash belleğimizin birebir kopyasıdır. Yani flash belleğimizin kendisidir diyebiliriz. Şimdi flash belleğimizi sistemden çıkarıyorum. Tamamen kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, bu imajı nasıl mount edeceğiz ona bakalım. Mount komutunu, yani mount programını kullanacağız. Sudo mount. Mount programında yönetici olarak kullanmamız gerekiyor. Hemen öncesinde demiştim daha önce de, Linux sistemde depolama birimleri bir dosyayla ilişkilendirir. Bağlama işlemi yapılır, yani mount işlemi yapılır. Hemen imajımı hangi klasöre bağlayacağım? Onun için bir klasör oluşturayım ben. Mkdir komutu ile desktop'a test diye bir klasör oluşturdum. İmajımı da bu klasöre bağlayacağım. Sudo mount Burada bir ayrıntı var arkadaşlar. -o mount parametresinin birçok argümanı var. Ama şu an o argümanı ile loop ayarını kullanacağım. Yani bunun bir imaj olduğunu belirten, raw bir imaj olduğunu belirten argüman ayar diyelim. Desktop test img dosyasını yine desktop'taki masa üstündeki test klasörüne bağlayalım. Evet arkadaşlar, şu an salt okunur olarak bağlama işlemi yaptı. Bakalım flash belleğimizin içeriğini görebileceğiz mi? Şu an test klasörünü açıyorum. Şu an nadir oluşabilecek bir durumla karşılaştık. Şu an bir CD olarak gördü bunu. Ve içerisinde bizim flash belleğimizde daha önce görmediğimiz ve olmayan dosyaları gösterdi bize. Aslında burada şöyle bir durum oluştu. Bizim flash belleğimizde bir ön yükleme partition'ı varmış. Ama biz bunu görmüyorduk ve bilmiyorduk. Flash belleğimizdeki ön yükleme partition'ını mount etti. Peki flash belleğimizin imajını doğru olarak alamadık mı? Hayır. Doğru olarak aldık. Ancak mount komutu bulduğu ilk partition'ı mount etti ve diğer partition'ı şu an göremedi. O yüzden ön yükleme partition'ını mount etti flash bellekte bulunan. Ve bu da bir CD gibi göründü şu an sistemde. Hemen bunu tekrardan sudo umount ile ilişkini keselim, yani bağlantısını koparalım. Desktop test. Arkadaşlar, böyle bir durumla karşılaşırsanız ki çok nadir karşılaşılan bir durumdur bu. Genelde tek partition oluyor flash belleklerde ve ön yükleme partition'ı olmuyor. Demek ki birden fazla partition vardır. Bu partition'ları map edip, yani haritalayıp ilgili partition'ı bağlamamız gerekiyor. Bunun için de başka bir araç kullanmamız gerekecek. Bu da kpartx diye bir aracımız var. Bu araç üçüncü parti bir yazılım olup sonradan yüklenmesi gerekiyor. Yani Linux'te yerleşik olarak bulunmayan bir araç. Ben bunu daha önce yüklemiştim zaten. Sudo kpartx -a parametresi append, yani ekleme, bizim imajımızı okuyup içerisindeki partitionları dev mapper altına ekleyecek, yani map edecek. -v parametresini kullanıyorum. Hani verbose için, açıklaması için, programın ne yaptığını görelim diye. İmajımın yolunu veriyorum. Test.img dedim. Şu an arkadaşlar benim imajım içerisinde bir partition olduğunu şuradan anlıyorum. Bunu daha net anlayabilmek için ls dev altındaki mapper klasörünün içeriğini listelersem şu an loop 1 p1 diye bir şey geliyor. Yani bu loop 1 daha önce de bahsetmiştim, hani mount işleminde kullanmıştım bu parametreyi. Yani bir yerel bir dosya olduğunu gösteren ayardı. Ve imajımızın içerisinde bir adet partition olduğunu görmüş olduk bu şekilde. Peki şimdi bunu nasıl mount edeceğiz? Yine sudo mount Dev mapper altındaki loop 1 P1, yani partition 1 desktop test klasörüne bağlamasını istiyoruz. Burada daha önce yaptığımız gibi, yani ilk komutta kullandığımız gibi, yani şurada loop parametresini kullanmamıza gerek yok. Yani şart değil. Kullansak da bir şey değişmeyecek. Şu an bağlama işlemini yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bir flash bellek simgesi geldi ve test klasörünün içlerine baktığım zaman evet, şu an flash belleğimin birinci partition'ını bağladım. Yani imajımı başarılı bir şekilde sistemime mount etmiş oldum. Şu an dosyalar olduğu gibi görünüyor. Ve buradan çeşitli işlemler yapılabilir. Mesela silinmiş dosyaları kurtarma gibi, adli inceleme gibi birçok işlem yapılabilir. Şu an bakalım, flash belleğim gördüğünüz gibi mount olmuş durumda. Bu şekilde arkadaşlar imaj alınıp mount edilebiliyor. Tekrardan sistemden eğer kaldırmak istersem de direkt buradan umount deyip imajımın sistemle olan bağlantısını kesebilirim. Yani flash belleğim artık gördüğünüz gibi dosya klasörünün içi boş. Sisteme bağlı değil. Evet arkadaşlar, dd ile imaj almayı, aldığımız imajı mount komutu ile Linux sistemlere bağlamayı görmüş olduk. Ve yine şansımızdan istisnai bir durum oluştu ve flash belleğimizde ön yükleme partition'ı varmış. Ve partitionları, imajın partitionları nasıl map ederiz onu da görmüş olduk. Soru ve sorunlarınızı videonun altından bana iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın.